17 Ağustos 1999 Büyük Marmara Depremi'nin en büyük acısını yaşayan kent kuşkusuz Kocaeli oldu. Çok sayıda bina yıkıldı, binlerce insan yaşamını yitirdi ve geride hasarlı çok sayıda bina bıraktı. O acı günlerin hasarının onarılması için kentte bitmek bilmeyen bir tartışma başladı. Kentsel dönüşüm. O günlerden bugüne bakıldığında ise aslında Kocaeli'de kapsamlı bir kentsel dönüşümden bahsetmek pek mümkün değil. Bazı bölgelerde yapılan küçük dönüşümler ve bir de Cedit Mahallesi'nde devam eden kentsel dönüşüm çalışması. Sadece bu kadar. Şimdi ise Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 7 ilçede belirlenen 14 alanda 5000 bağımsız birimin dönüştürülmesi için düğmeye bastı. Toplam 24 milyar liraya mal olacak olan ve tamamlandığında kente 40 milyar TL'lik bir ekonomik değer katacağı ifade edilen proje kapsamında İzmit Körfez Mahallesi'nde 401, Kadıköy Mahallesi'nde 928, Karabaş Mahallesi'nde 343, Derince Dumlupınar Mahallesi'nde 150, Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde 238, Gölcük Donanma Mahallesi'nde 382, Piyalepaşa Mahallesi'nde 276, Karamürsel 4 Temmuz Mahallesi'nde 689, Kayıcık Mahallesi'nde 463, Körfez Güney Mahallesi'nde 425, Darıca Kazım Karabekir Mahallesi'nde 312, Bağlarbaşı Mahallesi'nde 445, Çayırova Yeni Mahalle'de 286 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı işbirliğiyle başlatılan kampanya kapsamında vatandaşlara 2,5 milyon TL'ye kadar %0,69 faiz oranıyla ve 180 ay vadeli kredi desteği sunulacak. Peki bu noktada asıl sorun ne? İzmit'te kentsel dönüşüm yapılması planlanan bölgeleri gezdik.
Herhangi bir bilgi verilmedi daha bize.
Pek bilgimiz yok.
Sorduğumuz tüm kişilerden aynı cevabı aldık. Bize kimse bilgi vermedi. Planlar yapılıyor, yerler belirleniyor, çalışmalar başlayacak ama vatandaşın bilgisi yok. Büyükşehir Belediyesi'nin bu süreçte işi çok kolay olmayacak gibi. Kameralar kapatılıp kayıttan çıkınca yapılan sohbetten anlaşılıyor ki vatandaş ikna etmek pek kolay olmayacak. Herkes bu bölgelerde kentsel dönüşümün yapılmasına hemfikir. Ama vatandaş sonrasında neler olacağını merak ediyor. Yıkılacak olan yüzlerce binada yaşayanlar nereye gidecek? Yıkılacak olan iş yerleri ne olacak? Büyük tartışmalar neden olan kira yardımı ne kadar olacak? Soru çok ama vatandaşın hiçbir bilgisi yok. Kocaeli için adeta hayat memat meselesi olan kentsel dönüşüm projesi daha çok gündemimizde olacak. Kocaeli'de çok büyük bir kentsel dönüşüm çalışması başlatılıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Kocaeli'de yürütülecek olan kentsel dönüşüm çalışmaları hakkında bilgi vermişti.
Bu çalışmalar kapsamında 7 ilçede belirlenen 14 bölgede kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmaları başlayacak. Büyükakın'ın verdiği tarihe göre 2026 yılında başlayacak olan çalışmaların 2027 yılına tamamlanması bekleniyor. Bu kapsamda İzmit'te de 3 özel bölge belirlendi. Bu bölgelerde kentsel dönüşüm çalışmaları hızla başlaması bekleniyor. O bölgelerden biri de İzmit Kadıköy Mahallesi. Bulvar olarak bilinen bu bölgede 17 Ağustos 1999 depreminden sonra pek çok bina yıkılmış ve kalan binaların da büyük çoğunluğu hasarlı haldeydi. O tarihten itibaren buradaki binalarla ilgili çeşitli güçlendirme çalışmaları yapılmış olsa da Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı son kapsamlı çalışmalarda aslında binaların büyük çoğunluğunun hasarlı olduğu tespit edilmişti. Kentsel dönüşüm çalışması kapsamında Kadıköy Mahallesi bu bölgede toplam 41.544 metrekarelik alanda çalışmalar yürütülecek. En büyük bağımsız bölüm kentsel dönüşümle olacak bu bölgede toplam 928 bağımsız bölümün dönüştürülmesi planlanıyor.
Evet, şöyle söyleyeyim ben, kentsel dönüşüm vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Ama biz iş yerimizi kaybedeceğiz. Tabii bu yüzden üzgünüz. Belki coğrafi olarak daha güzel bir kent olacak ama tekrar yıkıldıktan sonra tekrar bize yer verilecek mi? O faili meçhul. Ne olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Haberlerden öğrendik, sosyal medyadan öğrendik. Tek bilgimiz o. Şu an için detaylı bilgi verilmedi. Yani bir tebligat gibi bir şey gelmedi.
99 depreminden sonra biz buraya yerleştik. Buradan bir daire aldık. Buraya oturuyoruz. Dün gazeteden öğrendik. Tabii ki her şeyin yenisi farklı. Burası 35-40 yıllık binaymış buralar. Yeni yapılan şey, yeni giyile kıyafetle değil mi? Şey olur, yani iyi olur. Ama duyduğumuza göre hepsi birden yıkılıp birden baştan yapılacakmış. Evet. Fakat düşünüyoruz, şimdi kendi kendimize hesap yapıyoruz. Bu kadar bilmem kaç yüz hane yıkılacak birden de bu millet nereye gidecek? Bunu sıradan yapa yapa milleti o tarafa aktarma yaparak, anlıyorsun ne demek istediğimi. Öyle yapsa daha mantıklı olur düşüncesindeyiz. Yani vatandaş dışarıda kalmasın.
Yani olayı sosyal medyadan öğrendik. Yani yıllardır dönüşüm olacak diye söyleniyordu. Nasip bugünmüş. Ama herhangi bir bilgi verilmedi daha bize. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl bir süreç oluşacak? Herhangi bir bilgimiz yok. Sadece boşluktayız şu an. Ben burada 20 yıldır çalışıyorum.
20 yıllık
Ya şimdi ben kiracıyım. Yani dolayısıyla benim bir hakkım Ne hakkım olduğunu da bilmiyorum bakın. Yani diyorum ya, sadece bomboş, hiçbir şey bilmiyoruz şu an.
İzmit'te kentsel dönüşüm çalışmasının yapılacağı ikinci bölge ise Karabaş Mahallesi'nde bulunan Kocaeli Adliyesi'nin hemen karşısındaki sıra sıra binalar. Aslında İzmit'te kentsel dönüşümün ne kadar gerekli olduğunun gözle görünen örneklerini bu bölgedeki bu binalardan görmeniz mümkün. Yıllar önce burada yamuk bina veya İzmit'in Pisa Kulesi diye adlandırılan bir bina vardı. O bina uzun uğraşlar sonucunda güçlükle yıkılabilmişti. Onun yanında bulunan binalara da dikkatli bakıldığı zaman büyük çoğunluğunun yamuk halde olduğu, hatta birbirleriyle aralarının ne kadar açık olduğunu görmeniz mümkün. Karabaş Mahallesi'ndeki bu bölgede toplam 11.024 metrekarelik alanda kentsel dönüşüm çalışması yapılacak. Bu bölgedeki bağımsız bina sayısı ise 343.
Biz de haberlerden duyduk. Haberlerden duyduğumuz kadarıyla gerçekten doğruysa, böyleyse etütler, ölçüler veya belirtiler aynı değişmesi gerekiyorsa değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve en doğru karardır tahmin ediyorum.
Valla hiçbir yerde görmedim. Bir iki gün önce duydum böyle bir söylenti olduğunu. Yalnız ben burada 25 yıldır ikamet ediyorum. Artık bize <laughs> ne diyeyim yani, şimdi eğer kentsel dönüşüme girecekse memlekete hayırlı olsun. Ama bizlere de güzellikler yapılması önemli. Eğer yapılırsa memnun oluruz vatandaş olarak. Mağdur edilmememiz kaydıyla. Biz de Büyükşehir'den alaka, ilgi, yardımseverlik bekleriz.
İzmit'te kentsel dönüşüm çalışmalarının yapılacağı 3. bölge ise Körfez Mahallesi. Halk arasında 42 evleri olarak bilinen bu bölgede Büyükşehir Belediyesi tarafından toplam 33.581 metrekarelik alanda kentsel dönüşüm çalışmaları yürütülecek. Burada dönüştürülecek bağımsız bölüm sayısının ise 401 olduğu açıklanmıştı. İzmit'te kentsel dönüşüm çalışmalarının yapılacağı dördüncü bir bölge daha var. Burası halihazırda kentsel dönüşüm çalışmasının devam ettiği Cedit Mahallesi'ndeki inşaat alanı dışında kalan, daha önceki projeye dahil edilmeyen bölge. Bu bölgede toplam 13.880 metrekarelik bir alanda kentsel dönüşüm çalışması yapılacak. Burada kentsel dönüşüme tabi tutulacak bağımsız bölüm sayısının ise 151 olduğu açıklandı. Aslında bu bölge İzmit'te kentsel dönüşüm çalışmasının ne kadar önemli olduğunu ama bir yandan da ne kadar sıkıntılı bir sürecin yürütüldüğünün en güzel örneklerinden biri. Şu anda devam eden Cedit kentsel dönüşüm çalışmaları hala sürmekte. Normal şartlarda 2 yıl önce tamamlanması gereken proje hala inşaat aşamasında ve inşaat aşamasının yaklaşık bir yıldan fazla sürmesi bekleniyor.